Merhaba arkadaşlar, Feyzadan Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber sakallı poğaça yapacağız. Yapımı son derece kolay, çok da lezzetli. Kabımıza sütümüzü, şekerimizi, sıvı yağımızı ve mayamızı ilave ederek 2-3 dakika karıştırarak ön mayasını yapıyoruz.
Arkadaşlar önemli bir püf noktası sütümüzün ılık olması gerekiyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu minik eller benim torunumun, bana yardım etmek istedi. Beraber yapıyoruz.
Torunum minik elleriyle karıştırmaya başladı. Bir yandan karıştırırken bir yandan da bıcır bıcır konuşuyor.
Arkadaşlar ben iki ölçü yaptım. Size bir ölçü olarak tarifini vereceğim. 2 tepsilik ben hamur mayaladım. Tuzumu ilave ediyorum ve daha sonra unumu ilave etmeye başlıyorum. Önce unu azar azar ilave ederek karıştırıyoruz. Kıvamı biraz koyulaşmaya başlayınca elimizle yoğurmaya devam edeceğiz. Yine unumuzu ara ara ilave ediyoruz. Birdenbire unu ilave edersek koyu kıvamlı olabilir. O yüzden unu az az ilave edeceğiz. Yumuşak bir hamur olacak. Elimize 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı dökerek toparlıyoruz. Kapağını da kapatarak 1 saat mayalandırıyoruz. Daha sonra kapağını açıyoruz. Elimizle havasını alarak tekrar hamurumuzu toparlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel mayalandı. Hamurumuzu da toparladım. Güzel bir hamur oluyor. Elimize yapışacak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Daha koyu kıvamlı olursa, unumuz fazla olduğu zaman poğaçamız böyle yumuşacık pofuduk pofuduk olmaz. O yüzden elimize yapışacak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Daha sonra minik minik bezeler yaparak yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye hamurumuzu yuvarlak yuvarlak yaparak diziyoruz. Ben ikinci tepsiye de geçtim arkadaşlar.
Elimizi yağa batırarak yuvarlarsak daha çabuk ve daha kolay yaparız.
Tepsi mayası da şu anda gelmiş durumda gördüğünüz gibi. Yarım saat tepsi mayasını bekledikten sonra üzerine yumurta sarısını sürerek 200 derece fırında 25-30 dakika üzeri kızarana kadar pişiriyoruz.
Torunumun da yardımıyla güzel poğaçalar hazırladık. İnşallah yine başka bir tarifi beraber yaparız. İkimiz de büyük zevk aldık. Poğaça yaparak babaanne torun mutfakta güzel vakit geçirdik.
Poğaçalarımız pişti ve servis tabaklarına yerleştiriyorum. Doğramış olduğumuz maydanozumuzu ve krem peynirimizi de poğaça tabağımızın yanına alıyoruz. Poğaçalarımızın arasını kesmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi pamuk gibi poğaçalarımız. Arkadaşlar ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Parmağımla bastırıyorum. Tekrar kabarıyor.
Sizler de verdiğim püf noktalara dikkat ederseniz bu şekilde pofuduk poğaçalar yapabilirsiniz. Birincisi arkadaşlar, hamurumuz yumuşak kıvamlı olacak. Ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. İkincisi ise 1 saat mayalandırdıktan sonra yarım saatte tepsi mayası yapmamız gerekiyor. Sizler de bu püf noktalara dikkat ederseniz harika poğaçalar yapabilirsiniz.
Bütün poğaçalarımızın arasını kestik. Bir tatlı kaşığı krem peyniri sürüyoruz. Etrafına da sürüyoruz. Maydanoza batıracağımız için maydanozları tutması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde sakallı poğaçalarımızı hazırlıyoruz. Son derece kolay. Lezzeti de bir o kadar güzel. Tepsinin bir kısmını maydanoza batırarak yaptım. Bir kısmına da sadece krem peynir sürdüm. Maydanoz sevmeyenler olabilir. Siz de farklı yeşilliklere batırabilirsiniz. Arzu ettiğiniz şekilde sunumunu yapabilirsiniz.
Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Yapacak arkadaşlarıma kolay gelsin, afiyet olsun. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın ve mutlu kalın.
Ben de dökebilir miyim?
Dökebilirsin, yaklaş. Evet. Oh, oh, oh. Hadi bakayım. Tamam, çok güzel. Evet.
İstersen bir daha dökebilirim. Bu mu?
Evet.
Gerekiyor mu şimdi?
Sor bakalım bana, ben de dökebilir miyim babaanne?
Ben de dökebilir miyim babaanne?
Tabii ki dökebilirsin. Çok teşekkür ederim. Çok güzel döktün.